Selam arkadaşlar, ben Serkan, bizimle Ash Gray tam çözüm bölüm 3'e hoş geldiniz. Bugün sizinle yarım kaldığımız oradan ormandan devam ediyoruz derken oyun bug'a girdi sanki. Ve Metapod'umuz olmuştu diğer videoda. Metapod yani Caterpie'yi yakaladık. Pitke'yi yakaladık. Rocket takımıyla uğraştık böyle. Hangi saldırı yapsak? Kritik vurduk. Sakın saldırmasın. Saldırma ya, ne olur. Kurtuluyorum. Ne olur kurtulayım bak. Ne olur diyorum. Bindi yapma ya Allah seni. İnşallah paralyze olursun. Hayır. Pot. Pot gerekiyor. Yakala Pikachu. Ya verdik potu. Potun şeyi bitti. Yani bindin etkisi bitti derken Pikachu hemen atıyor. Pinsir paralyze. Ya Gustu yok mu ya Pikachu? Neyse. Ve Pikachu koskoca Pinsir'i dövdü. Pat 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 pat. Pat pat. Level 8. Level 9. Level 10 desem yalan var. Ve önüne Metapod atıyoruz. Metapod, Metapod. Ve bu arada iki Pokemon'umuz da kız nedense. <laughs> Haydi Metapod. Adamsındır sen. Yenersindir. Haydi. Sen yenersindir oğlum, yenersindir. Bir kere daha da vuralım. Sonra bunu geriye çekelim. Nerede bizim Pikachu'muz? Pikachu'yu attım. Yoksa bu zor yenilecek. Tam da şok yaptım. Ya belki ucunda durur sandım ama durmadı. Ne Beedrill mı geliyormuş arkamıza? Arkamızdan Beedrill falan geliyor. Metapod Harden yaptı. Metapod'u atıyoruz. Git Metapod. Derken bir tane Beedrill geldi. Metapod'umuzu aldı. Ve bize Metapod'umuz yok. Bir tane eve uğradık. Metapod'umuzu aldı ya. Neden? Bu da ne? Antidote var. Bir kırılmış falan. Pokemon'ların Metapod'umuzu almış falan diyor. Pokemon'larımızı iyileştirdi ve ağacın hemen yanında Metapod var. Metapod'umuzu koydu. Metapod git Pokeball. Ve arkamızdan bir Beedrill çıktı. Animede Metapod bunu vuruyordu. Bir şeyler yapıyordu.
Ve Metapod seni attım ortaya. Haydi onu patakla. Ya. İşlemedi. Az işledi. Böyle yaparsak biz kazanabiliriz. Biraz. Oh. Yarım kaldığımız yerden devam ediyoruz derken Metapod ölebilir diye korkuyorum. Metapod'un ölmesini istemiyorum. Pikachu'yu hemen atıyorum. Son Sting. Hayır, Growl yaptım, özür dilerim arkadaşlar. Pozisyon olma. Pozisyon olma. Sıkıntılı oluruz. Bak haydi. Neden ölmüyor? Hava tipi değil mi Beedrill? Ölmesi lazım derken bir de böcek tip olduğu için biraz tam çarpı vuramıyoruz. Hadi ne olur öl ya. Pozisyon olduk. Ne diyeyim yani. Sıkıntılı. Bir ölmedin ha. Bir bitmediniz. Ya ölsene kardeşim, sen nesin ya böyle? İki saat ancak öldü. Baksana. O kadar. Rover. Hiç istemedim zaten. Hatırlak biraz da daha avantajlı. Defansımızı falan arttırıyor. Grover. Growl kötü biraz. Drill. Kaybol bir drill. Bir türlü bitmedin derken bir eğitmen tam önümüze geliyordu ki Caterpie çıktı önümüze. Sıkıntılıyız. Sıkıntılı, sıkıntılı. Haydi. Potumu diğer eğitmenler kısaklamak istiyorum. Ama eşe vereceğim ben. Haydi eş. Yine şanslısın. Burada bizim şeylerimiz vardı. Antidote almıştık bir tane. Arkadaşlar eğer Gia çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ve bazı arkadaşlarımız abone olmadan veya like atmadan izliyor. Eğer abone değilseniz de abone olup olmayı unutmayınız. Like atmadıysanız like atmayı da unutmayınız.
Eş hadi Thundershock. Pam. Haklı onu. Adamsın ha. Yakıyorsun etrafı eş. İki tane eşimiz var. Yok, bir tane var. <laughs> Diğeri benim. Ve Fire'de bir türlü final yapamadım. Ben de o videoya final diye ismimi yazdım. Yani yazdım. Neden? Çünkü bölümüm sıfırlandı ve tabletimin ekranı kırıldı. Sonra da baktım tabletimi yaptırdım. Kanalıma tek geri dönebildim. E-postayı, şifreyi falan verdim. Telefon numarasını falan verdim. Kanalıma geri geldim. Ben de dedim bari gelmişken KK Game videoları oyunlarını indireyim. Sonra yaparım falan. Böyle tam hepsini indirdim falan. Ben de şimdi çekiyorum. Bu video 10.000 like gelirse çok ama çok sevinirim. Biraz like atın. Arkadaşlar kanal tanıtımda baya çok like atıyorsunuz. Normal Pokemon videolarında neden az like atıyorsunuz? Hayır, böyle hızlı geçelim derken ikide bir Pokemon geliyor ya. Sırf bir video için gitmişim, dışarıda video çekiyor. Hava da soğuk. Neden? Çünkü evde bayağı ses oluyor. Sabah olduğu için şimdi de. O yüzden tam çekemiyorum. Bu da ne? Adam ismi Flint'miş. Kaya satıyor galiba. Almak ister misin? Bir tane Hearthstone alalım. Yazık adam. Hadi 100 TL'ye kaptın. Yine kârlısın. Brock. Peter size Brock diye bir tane eğitmen varmış. Neden amcamız bize güldü? Ben hiç anlayamadım. Zaten ben neyi anladım ki? <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar daha değil. Bu kadar değil. Bu kadar olmayacak da. Olursa zaten şaşarım. 8 dakikalık video mu olur?
Bugün sınırları zorlayacağım ben. Bayağı video artıracağım. Ve bugün eğer video atmasam en fazla 4 gün video, yani en fazla nasıl diyeyim, 4 gün içinde video atacağım. Atmasam yani arkadaşlarımız abonelikten falan çıkıyor. Atınca da dislike falan atıyor. Yani biraz da geç attığım için tam zamanını tutturamıyorum, o yüzden sıkıntılı oluyor işte. Yani kötü oluyor kısa diyelim, sıkıntılı demeyelim de. Ve arkadaşlar hangi oyunların videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazınız. Bence hangi video yani hangi oyunu çeksem. Pot alacağım bayağı ben. Bayağı alacağım bayağı. <laughs> Neden bir cümle iki defa söyledim bilmiyorum. Ve Eğitmen Brock'un önüne çıktık. Ben Eğitmen Brock falan söylüyor. Eşi söylüyor benim Pikachu'm falan var, seni yeneceğiz falan söylüyor. Brock Fire'de de görmüşsünüzdür. Fire'de zaten gördük. Ne 12'si mi var? Asıl yeniyor. Ve Pikachu Fire'de Thundershock atamıyordu. Bence kötü olmuştu. Ne de olsa Pokemon'lar saldıramadığı için biraz saldırmalar gerekirdi de. Fire'de hiç aparmıyordu canlı. Ama Eşkıre'de böyle olduğu için bayağı işimize yarayabilecek. Hem de Pikachu anasını satıyor onlar. Baksanıza ne vuruyor. Yani level 14 olsa ne vuracak? Ve bir yıldırım tipi kayaya oha bu kadar vuramaz. Vursa da helal. Yani Pikachu olimpiyatlara sokacağız. <laughs> Kesin bu maçı kaybedeceğiz. Takıl. Hayır öldük. Bir saniye. Yarım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abim falan geldi de. Bir şeyler konuştuk öyle. Metapod hadi çık. Sana güveniyorum. Boş ver güvenmeyin. Bam. Tek yedi. Sıkıntılı oldu. Oh my god. Biz böyle giderse hiç yenemeyiz Brock'u. Bir de paramızı alıyor ha, 88 TL.
İstemiyorum, hayır hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.